Ve ilk düdük geliyor. Maça Samsunspor başladı. Thomasson aldı. Destek var. Thomasson gitti. Ara pası. Holse vuruyor. Kaleci Yaniotis. İlk büyük tehlike Samsunspor'dan. Claudio Winck sert vuruyor Okan. Son anda direkt dibinde çıkardı Okan. Claudio Wink'ten çok sert vuruş Okan Kocuk. Borevkovic. Top kaybı geldi. Şimdi bir pas. Mamadou Fall aldı. Süratlendi, yerde kaldı. Ali Şansalan hayır diyor. Penaltı beklentisi vardı. Oyun devam etti. Holse. Koşu var. Oraya doğru nefis bir pas. Thomasson içeri doğru dışarı gitti. Kale ağzında Mondilmaçi. Dakika 22. Thomasson ortayı yaptı. Seken top. Holse vurdu. Son anda Yaniotis. Şimdi aldı. Mendes. Joe Mendes. Yanına yaklaştı Musaba. Musaba yerden tek top ceza sahası karambol anı. Bir şut şansı daha. Savunma kapandı, itirazlar var. Topu işaret etti Ali Şansalan. Musaba aldı. Bir çalım Musaba'dan süratlendi. İçeri girdi. Musaba çevirdi Yaniotis. Cem bıraktı. Tekrar aldı. Cem Üstündağ ceza sahasında. Cem boşluk arıyor. Çeviremedi istediği noktaya. Van Drongelen. Ben Oanes'in şutu dışarıya. Şatka.
Muadil Maçı Attila Szalai'nin markajından kurtuldu. Bıraktı sol kanada. Thomasson aldı. Holse istiyor. Thomasson'un ortası Musaba. Ayağını uzattı, en arkaya açıldı. Top dışarıda, out. En sağ gönderiyor. Kafa Frimpong'dan Ali Yavuz önünü almayı başardı. Ali Yavuz süratlendi. Ali Yavuz kol, çapraz koşu var. Ali Yavuz'un şutu dışarı gidiyor. Cafu. Ali Yavuz. Frimpong fırladı. Ali Yavuz tercih etmedi onu. Ali Yavuz uzaklardan vurdu, dışarı gidiyor. Şatka. Açtı ayağından. Ali Yavuz aldı. 3 oyuncuyla geldi Kasımpaşa. Ali Yavuz sağına bıraktı. Hajradinovic dışarıya. Kubilay kanatsız kuş isyan ediyor. Hajradinovic dışarı yolladı. Claudio Winck, Hajradinovic oraya da yaklaştı. Pasını verdi. Claudio Winck ortası, Espinoza dışarıya. Makombo bıraktı Mendes. Nefis bir topuk pası. Holse'den önce müdahale geliyor. Ve maç bitiyor değerli izleyenler. Samsunspor 0, Kasımpaşa 0 maçın sonucu.